Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Yine güzel ve yeni bir örnek hazırladım sizler için. Kolay ve herkesin yapabileceği tarzda bir model olacak. Bunun için elinizde hangi kalınlıkta bir yün varsa hepsiyle çalışabilirsiniz. Ben de bugün sizler için yine güzel bir yelek ipim ve üç numara misina şişimle örneğin anlatımına başlayacağım. Bir tane desenimiz toplam on bir adet ilmekten oluşuyor. on birin katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra sonuna artı iki tane ilmek ekliyoruz. Bunlar bizim örneğimizi tamamlamak için olacak olan iki adet ilmeğimiz. Daha sonra da iki adet kenar ilmeği ekliyoruz. Bağlantılı bir örnek değil fakat kısa bir model. O yüzden sizlere iki desen çalışması yapacağım. Toplam yirmi altı adet ilmek şişimize attıktan sonra örneği ön yüzden kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıp iki tane ilmeğimizi ters örgü örüyoruz. Bunlar bizim ara modellerimiz, ilmeklerimiz. Ana örneğe geldiğimde toplam dokuz tane ilmeğin üzerine kuruluyor. Önce dört tanesini düz olarak örüyorum. Ortaya bir tane ters ilmek örüyorum ve tekrar dört adet ilmeğimi düz olarak örüyorum ve bir desenimi burada tamamlıyorum. iki tane ters ilmeğimiz, dört düz, bir ters ve dört düz. Şimdi yine ikinci desene başlıyorum. iki tane ters örüyorum önce. Sonrasında dört tane düz ilmek öreceğim ilk bölüm için. Arada ayıran bir adet ters ilmeğimiz ve tekrar dört adet düz ilmek. İkinci deseni de bu şekilde tamamlıyoruz ve örneğe ara ilmeklerle bitirip iki adet ters ilmek örerek sıramı tamamlıyorum. En son kenar ilmeğimi de örüp birinci sıramız bu şekilde bitiyor. İkinci sıra örneğin tersine döndüğümüzde ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. iki adet düz ilmek, dört tane ters ilmek, bir düz, tekrar dört adet ters ilmek, Ve böylelikle yine ikinci deseni aynı şekilde tamamlayıp ön yüzü örneğin üçüncü sırasına geliyoruz. Bu sıra önemli, o yüzden dikkatlice izlerseniz sevinirim arkadaşlar. Ara ilmeklerimi iki ters olarak örüp ilk dört tane düz ilmeğimizin şöyle baktığınızda şuradaki dördüncü düz ilmeği ön taraftan sağ şişime, diğer ilk üç ilmeği de arka taraftan bu şekilde sol şişime aldım. Ve başa aldığım bu tek ilmeği düz olarak örüyorum. Şimdi burada kaldı üç tane ilmek. Bunlar biraz sıkı olabilir. O yüzden şöyle hafif elinizle açtırdıktan sonra üçünü birden alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyoruz ve burada toplam iki tane düz ilmeğimiz kalıyor. Dolayarak bir adet ilmeğimizi artırıp aradaki bir adet tersimizi örüyoruz. Şimdi buradaki dört düz ilmeğe de yine aynı taraf, ya sağ taraftaki gibi işlem yapacağız. Önce bir tersten sonra bir adet ilmek arttırıyoruz. Görünen ilk ilmeğimizi örmeden sağ şişimize aldıktan sonra kalan üç tane ilmeğin yönlerini çeviriyorum. Bunun bir tanesini de çevirebilirsiniz, sorun değil. Ben üçünü birden el alışkanlığı olarak çevirip kesiyorum. Şimdi burada örmediğim bu ilmeği ön taraftan, bu kesip tek ilmeği düşürdüğüm ilmeği de arka taraftan sağ şişime aldım ve örmediğim ilmeği de örüyorum. Böylelikle ilk desenimi tamamlıyorum. Bir daha yapacağız, o yüzden daha net anlayacaksınız arkadaşlar. İki tersimi ördüm. Şimdi ilk dört düz ilmeğin en sondakini, yani dördüncü ilmeği ön taraftan sağ şişime, ilk üç ilmeği arka taraftan sol şişime alıp yerleştirdim. Başa aldığım bu tek ilmeği düz olarak ördüm. Kaldı üç tane düz ilmek. Bunların üçünü de şöyle hafif elinizle açtırın ve alttan batarak bunların üçünü birlikte sağ tarafa doğru kesiyoruz. Ve burada iki adet düzümüz kalıyor. Dolayarak bir adet ilmek arttırıyoruz ve aradaki bir adet tersimizi örüyoruz. Yine önce dolayarak bir ilmek artırıp ilk düz ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Kalan üç adet ilmeğin yönlerini çevirip üçünü birden arkadan alıp sola doğru kesiyorum. Şimdi burada örmediğim bu ilmek ön taraftan, ördüğüm üç ilmekli olan bu tek ilmek arka taraftan ve bunu da örerek örneğimizi tamamlıyoruz. Arada yine iki adet tersimizi de örüp sıramızı tamamlıyoruz.
Dördüncü sıra örneğin tersine döneceğiz. Kenar ilmeğimden sonra iki adet düz ilmek ve örneğimde üç adet ters ilmeğiniz var tek tarafta. Arttırma ile birlikte üç ters. Arada bir düz var ve tekrar üç ilmek ters. Şimdi farkındaysanız burada bir adet ilmeğimiz hala eksik. O yüzden şimdi örneğin ön yüzdeki beşinci sırasında bunu tamamlayacağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıp iki adet ters ilmeğimizi örüyoruz. Örneğe geldiğimizde üç adet düzümüz var. Bunun iki tanesini örüyorum. Dolayarak buraya bir ilmek arttırıyorum ve bir tane düz ilmek örüyorum. Burası tamamlandı. Araya bir ters ördüm. Geldik yine buraya. Önce bir düz ördüm. Dolayarak bir ilmek arttırdım ve iki adet düz ilmek ördüm. Devamında iki ilmek ters. İkinci desene geliyorum. Önce iki düz ördüm. Dolayarak ilmeğimi artırıp bir düz ördüm. Devamında bir ters. Yine önce bir düz dolayarak arttırdım. iki adet düz ilmek ördüm ve iki adet ters ilmeğimi örerek ön yüzdeki beşinci sıramı da bitiriyorum. altıncı sıra örneğin tersinde yine ilmekleri gördüğünüz gibi iki düz, dört ters, bir düz, dört ters olarak çalışıp yine tamamlıyoruz ve altıncı sıra tersinden sonra örneğimiz burada bitmiş oluyor arkadaşlar. Buradan itibaren yine birinci sıraya geri dönüş yapacaksınız. Tıpkı birinci sırada yaptığımız gibi önce iki ters, devamında dört ilmek düz, yine arada bir ters ve dört ilmek düz. Bu şekilde ilmekleri gördüğüm gibi ön yüzden örerek yine örneğin birinci kurulum sırasını sizlerle birlikte çalışmış oluyorum. iki ilmek ters, dört ilmek düz, arada bir ters, tekrar dört ilmek düz ve iki adet tersimi de örüp sıramı bitiriyorum. Bir tek üçüncü sırası işlem gören sıra. Diğer sıralar inanılmaz kolay. O yüzden hem kolay hem de çabuk ve güzel ilerleyen bir model. Ben örneğin parçasını sizlere angora iple çalıştım. Bunda da gerçekten çok şık durdu. Ama yine dilerseniz tüysüz bir yünle de tıpkı benim uyguladığım gibi onunla da yapabilirsiniz. Çünkü hem ince ipte hem de kalın ipte çok güzel bir dokusu var. Sadece bir çeyizlik yelekte düşünmeyin. Bu bebek yeleklerinde de gerçekten harika durur. O yüzden çok abartı bir kalınlık olmadığı süre boyunca elinizdeki her iple modeli çalışabilirsiniz arkadaşlar.
Altına kafes lastiği yaptım. Ee, güzel bir devam oldu. O yüzden sizler de yine çeyizlik yelek olarak çalışacaksanız kanalımda yapımı var olan bir model. Ee, ilk videolar diye seçeneklere bakarsanız geçen seneki videolarımdan bunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın.